Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz ama çakmasını. Önceki videoma baktım, böyle takır takır sesler geliyor arkadaşlar. Ne oluyor ya? Heh. Böyle kapı açma sesi arkadaşlar, böyle durat durat diye geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, herhalde yankılanıyor çok ses, ses çok yankılanıyor arkadaşlar. Koyalım bunları arkadaşlar. Bu yüzden oyunun seslerini kıstım birazcık arkadaşlar. Kapıyı kapatalım. Ee, arkadaşlar ben size sordum, cevap vermediniz. Yorumlara yazın dedim ama istemediniz. Şimdi ne yapsam, üst katı yapsak mı bilmiyorum. Bir dakika, biz demirlerimizi almadık. Alalım arkadaşlar. Şunları da alalım. Oo, güzel. Demir kazma mı yapsam ben? Kazma. Hmm. Demir kazma ihtiyacım var mı ki? Ben yatak da yapmam lazım. Ben koyun bulmam lazım arkadaşlar. Koyun bulalım gidip. Bir dakika oldu videomuz zaten. Et yemeğimiz de yok zaten. İnek mi gördüm? İnek. Allah Ekber. Kaçma, kaçma, kaçma. Aha. Uhuhu. Kendimize deri zırh mı yapacağız? Koyun lazım bize ama. Önceki videoda çok fazla kömür bulduk. Aa, bu ne? Al gitsin. Oo. Oo. Boğulma, boğulma, çık. Hmm, envanterde çok şey var arkadaşlar. Şunları üste koyalım. Koyun, koyun. Hayimiz. Koyun. Koyuna ihtiyacım var. Koyun. Koyun, koyun, koyun. E, koyun. Bu bir tesadüf değil. Herobrine bastı. Herobrine. He. He? Ne? Arkadaşlar Herobrine mı bastı server'ı? Ne oluyor arkadaşlar? Bunun anlamı nedir? Oo, bir dakika arkadaşlar, deri deri zırh yaptık. Deri zırh. Giy bakayım. Uy, botlarım var, deri botlarım. Bir tesadüf olamaz. Herobrine. Herobrine bizden gizli bir yer yapmış. Aa, Herobrine. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar. Arkama bir bakıyorum Herobrine ve bir anda video kapanıyor.
Ne gülerim be arkadaşlar. Oh. Hayır, hasar görmedi he. Ama burada koyun yok. Ben koyun, koyun bulup geliyorum. Arkadaşlar yolda gidiyordum. Demir buldum. Demir. Merhaba, neyse boşver. Demiri. Türk iş demiri. Oo, sekiz. Daha var mıdır acaba? Yok. Kazma gidecek. Kazma patlayacak. Kazmanın içine edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar deniz buldum. Hiç de böyle alçak değil ha arkadaşlar, dümdüz. Ama burası Mariana Çukuru. Mariana Çukuru'nu bulduk arkadaşlar Minecraft'ta. İnanamıyorum. Ve evimin yolunu da kaybettim. Şurada diye hatırlıyorum. Dibine doğru batıp geleceğim. Aha dibini görüyorum. Mariana Çukuru'na benziyor. Bir girdim bir çıktım. Öf, ne koyun gelmezmiş. Hmm, şanslı günümüzdeyiz. Hayır. Hayır. Seni ellerimi kıracağım. Gelmeyecek sonuçta, boş ver. Ee... <laughs> Ne kadar şanslıyım. Allah! Koyun bul bulana kadar bir daha kesmeyeceğim. Arkadaşlar bu ormanda o koyun yok. Videoyu kapatınca arayacağım arkadaşlar ben. Şimdi üst kat yapıyoruz o zaman bugün arkadaşlar. Alalım odunlarımızın hepsini. Üst kat yapacağız. Üst kat. Orası balkon. Ana fırını açtım. Neyse şunları da koyalım bir. Biraz fazla oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Merdiven için ne istiyor merdiven merdiven? üç tane yapacağım zaten, çok bir şey değil. Merdiven yok. Bir tane daha bastım. Aha merdiven. üç tane tam da benim evime uygun. Hmm, nereye koyabilirim? Burası güzele benziyor bence.
Pat pat. Pat. Ben burayı çit de yapayım arkadaşlar. Çit. Yok, burası burası. Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben çok fazla yapacağım. Bir, iki. Yetmez. Üç, dört. Tamam, yeter belki. Şuraya koyayım da düşmeyeyim. Önce buraya tırmanırken. Allah Allah. İlahi. Vallahi bizim oyun işi. Bununla da yetmeyecek. Bu yüzden şöyle bir tane daha yapıyorum ben. iki, üç, beş. Bir tane arttı, onu da sandığa koyayım. Bugün üst katımızı yaptık arkadaşlar. O zaman demir kazmamız da. Ee, şöyle hepsini fırına koyayım ben. Hemen demir kazmamızı yapalım arkadaşlar biz. Artık demir kazmamız var. Şunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü video... Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Yatağı da buraya koyarız. Tamam, yeter bize bu ev. Evet, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben bunu nasıl eriteceğim şimdi? Hiçbir fikrim yok o kadar şeyi. on tane yeter inşallah. on tanenin hepsini koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.